Hepinize merhaba arkadaşlar. D L S iki bin yirmi ikide kariyere başlıyorum. Fenerbahçe olacağım ben. Kariyer, video, kariyerim olacak. Her videoda bir maç böyle şampiyon olmaya çalışacağız. Böyle e, takıma yeni şeyler alacağız. İşte öyle arkadaşlar. Böyle başlıyoruz. Her şey yeni. Birinci tur, bak burada birinci tur. Burada L C Fisk. Her videoda iki maç yapacağız. Hadi başlayalım. Akademi Küpesi Elche ile. Hemen başlayalım maça. Arkadaşlar böyle kariyer videolarının devamını istiyorsanız müthiş bir like bekliyorum bu videoda. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Video aklıma konusu gelmiyor. Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, müthiş gol. Burak Yılmaz'dan. Burak Yılmaz, kaydedeceğim ben bunu. Nasıl bir gol bu? Burak Yılmaz atıyor. bir sıfır oluyor. Agüero. Arkadaşlar Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Pası Vedat Muriç. Vedat Muriç. Coyote'yi gördü. Coyote, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Kas Casilla. Casilla, Biglas. Luko. Modric. Modric. Burak Yılmaz. Burak. Burak. Burak Yılmaz yerde kaldı. Vedat Muriç. Vedat. Vedat Muriç. Faul yaptı. Topu tekrar almak faul yaptı. Hakem. Burak Yılmaz. Roko aldı. Boya'ya doğru Rolls baskısı var, alamadı. Palekos pası C- Jason'a. Jason geliyor. Jason aldık. Vurdular. Burak Yılmaz koşuyor. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Müthiş hareketler. Burak. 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 Burak gidiyor. Burak. Burak yerde kaldı, faul. Sert müdahale, sarı kart. Sanchez vurur mu? Kötü vurdu.
bir sıfır otuz altıncı dakika. Guti. Agüero'ya geçmedi. Malçkrano. Vedat Muriç. Vedat Muriç. Vedat Muriç. Vedat Muriç. Burak Yılmaz. Kaleci. Vedat Muriç. Burak Yılmaz. Arkadaşlar video çekmeden önce sezon başında iki futbolcu aldım. Evet arkadaşlar, sezon başı iki futbolcu aldım. Kimler? Burak Yılmaz aldım. Vedat Muriç aldım. Değişiklik yapalım. Vedat'ı çıkaralım. Vedat, Burak Yılmaz'ı çıkartalım. Pedersen koyalım. Arkadaşlar bunlar çok iyi oynuyor bu Pedersen'la. Ronan çok seviyorum. O yüzden yedek forvetlerim o ikisi. Ronan. Şimdi Ronan pası Pedersen. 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 Pası Modric. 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 iki sıfır. Gole bak. İnanılmaz hareketler. Müthiş çalımlar. Vuruş top ağlara gitti. Müthiş bir gol. Her videoda iki, iki maç yapacağız arkadaşlar. Söyleyeyim. Bu sezon bittiğinde yeni sezonda arkadaşlar nasıl olacak biliyor musun? Arkadaşlar nasıl oluyor biliyor musun? Şöyle olacak. Böyle bölüm olacak. Her yıl farklı takımlar olacak. Bu yıl Fenerbahçe, seneye E M B olabilir mesela. Vurdu! Top ağlara geçirdi. Kaleci. Müthiş kurtarış. İnanılmaz kurtarış. Agüero kaleci yine inanılmaz. Kaleciden kritik kurtarışlar geliyor. Şako vurdu bir üç sıfır. Sako stoper geldi, gol attı. Kafayla. Top ağlarda durum şimdi üç sıfır. Fenerbahçe çok rahat. Elche karşısında bu maçta üç sıfır önde. Bir pas Ronan'a. Ronan çok hızlı. Çok hızlı. Ronan. Ronan kaldırdı. Modric'e. Modric de kaldırdı. Kayote'ye doğru. Kayote çekti. Kayote vurdu kaleci. Ronan. Ronan.
Ronan müthiş gol. dört sıfır Fenerbahçe önde. İlk maçta dört sıfır oldu. Arkadaşlar, her gün kariyer videosu gelecek. D L S'de. Jason. Jason. Pukasi. Guti. Guti'nin pası Rudiger'e doğru. Rudiger kaptırdı. Rudiger. Rose. Şako'ya doğru. Şako'nun pası Ronan'a. Kaptırdılar. Big Glass. Artık doksan artı. Ronan. Pedersen gidiyor. Son dakikalar. Kaldırdı. Ronan'a. Ronan beş sıfır. Müthiş bir gol. Ronan Pedersen anlaşması. Golü getirdi Fenerbahçe'ye. Ve maç bitti. Arkadaşlar, bize göre oyun yok. Devam edelim. Bir faul, sarı kart. Vedat Muriç sarı kart. Makayanas sakatlandı. Muriç'e sarı kart verdi ikinci dakikada. Burak Yılmaz. Vedat Muriç. Vedat Muriç kaldırdı. Modric kanatta çok güzel işler yapan bir isim. Orta ve Agüero kaleci. Vedat Muriç orta. İyi yere savunma. Girdi araya diyeceğim. Pedersen Agüero baskı yaptı. Agüero out. Fenerbahçe çok ataklı oldu. Oha! Gördünüz mü golü? Ne yaptın sen? İzleyelim arkadaşlar, ne yaptı gördünüz mü? Şunu izleyin. Rabone. Rabone gol. Rabone gol izleyelim. Şuna bakın.
Vedat Muriç. Agüero. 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 Vedat Muriç kalecide kaldı top. Arkadaşlar müthiş bir gol. Vedat Muriç'ten. Vedat Muriç maçta müthiş bir gole imza attı. Yerde kaldı. Faul. Kırmızı kart. Evet. Bir vuruş, müthiş bir gol. Frikikten Sanchez attı. Müthiş gol. Sanchez. Renato Sanches doksana tam. Vedat Muriç. Vedat Muriç. Bir deneme daha. Darafuk. iki sıfır Fenerbahçe. Burak. Burak. Burak çekti. Burak. Burak. Burak yerde kaldı. Burak. Burak kalktı şimdi. Burak'a verdiler. Burak. Vedat Muriç'in önünde kaldı. Top ağlara gitmedi. David ilk yarı iki sıfır Fenerbahçe önünde kapattı. Evet arkadaşlar şimdi Vedat Muriç Ronaldo yazacağım Sanchez'in yerine bir de. Dur şöyle yapacağım. Freddy kanat oyuncusu. Efsane Agüero orta. Freddy'ye pası Pedersen. Jamie Pedersen. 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 Modric. Modric. Vurdurtmadılar. Modric. Verdi Sanchez. Kaleci. Verdi tekrar Pedersen'a. Pedersen Agüero. üç sıfır. Sergio Agüero. Buradan müthiş gol.
Ferdi Modric. Çok süratli ama çok yorgun. Bir isim. Ortası. Pedersen'e doğru kaleci Lamparo. Van den Beek. Aldı Fred. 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 Bir çalım değil Freddy'den. Denemesi. Fred. Freddy. Freddy müthiş çalımlar. Freddy kaptırdı. Danfalaku. Bir pas. Müthiş yere kaleci. Lampro. Lampro. Kersten. Bir vuramadı onu. Ben yanlış tuşa vuruyorum. Bastım arkadaşlar. Vurmamış. Çalım yaptım. Kanso. Konsa. Adamsın Konsa, ver Modric'e. Modric gider. Modric kim tutar seni? Kasa. Ya Modric gökşü kuşağını yapsana oğlum. Gö gök kuşağı yapıyorum arkadaşlar. Olmuyor, yapmıyor. Hadi doksan artı dört. Kersten. Martensi. Uzun top ve maç bitti. Fenerbahçe iki sıfır üç sıfır kazandı. Bu maçı da kazandı Fenerbahçe. Alisson. Kaç paramız yetmiyor. Ara, alır. Kulübü yüksek. Gene gene. Famicano'yla. Arkadaşlar bugünlük.